Ee, dondurma keyfi yapıyorum anne.
Açtı mı dondurma sezonunu?
Evet.
Yani dört senenin sonunda artık dondurma yiyebiliyorsun.
Ee,
Değil mi?
evet.
Önceden ne yiyordun?
Ne?
Boş külah.
Evet.
Dondurma olmadan. Ama şimdi?
Dolu külah.
Evet, dolu külah. Güzel mi?
Güzel.
Ne kadar güzel.
Çok çok.
Nasıl yiyorsun bakayım? Ye bakayım.
Geliyorum.
Hem de nerede oturmuşsun?
Arabada.
Arabanın üstünde. Aa, bak sen.
Ama düşeceğim.
<laughs> Düşmezsin.
Düşerim anne. Düşelim. Hayır.
Hmm.
Ay. Anne düşeceğim. Anne. <laughs>
Sanki biraz baba kızabilir.
Ya anne.
Nerede oturdun? Arabanın tam ortasında. Allah. Hadi ye.
Hadi.
Dondurman akıyor.
Hadi sen beni, ben saklandım, sen beni bul.
Tamam. Buldum Ravza'nı.
<laughs>
Dondurma güzel mi? Neyli dondurma o?
Karamelle.
Başka?
Sütle.
Hmm, sen onları mı seviyorsun?
Evet.
Anasının kızı.
Sen, sen de soğuk dondurma yiyorsun.
<laughs> Evet.
Niye?
E, Ben hasta olmuyorum. Sen hasta oluyordun. Küçüktün. Sen prematüre bir bebektin.
İneyim mi artık? İneyim mi artık?
Yemiyordun.
İneyim mi artık anne? Oo, burası, burası çılgın.
Araba ısınmış mı?
Evet.
Hmm.
Artık ineyim mi?
Dondurmanı yedin mi? Hadi bir de öpücük at. Ne diyorduk?
Uzaktan öpmek.
Uzaktan öpüyorduk ama şey ne diyorduk? Bizi izleyin mi diyorduk?
Evet.
Kanalıma.
Abone olun.
Ee, başka?
Bir de.